Ama efendim hıkmık falan filan, mırın kırın, vırt zırt.
Ne oldu? Kıvrandın, sekiz oldun. He he he.
Peki efendim peki. Senin dediğin olsun, senin gönlün olsun.
<laughs> Şimdi ben sana bundan sonra süpürge sapı mı diyeceğim?
Evet efendim.
<laughs> Tamam. <laughs> Ne diyordum?
Süpürge sapı.
Çocuklar hadi bakalım.
Hey hokkabaz! Çık lan dışarı. Orada olduğunu biliyorum. Birikmiş borçlarını hafta sonuna kadar ödeyeceksin. Altı ay oldu lan. Ya öde ya çık git evimden.
Senin mezarın yok ama ben seni gömmeye geldim buraya. Ya. Sen, senene hiç bakma. Seni kurnaz. Bana hiç bizi anlamıyorlar diye bakmayın. Olur olur. O saatte gelirim olur.
Bir gelen duyan olsa tarihe gitse gelse, varlığımızı bilse de dert edinse.
Ah seni kim ne etsin varken Süleyman Çelebi, dinle bak ne etmiş tarihin eseri.